Nesine T V'den herkese merhabalar. Perşembe akşamı Euroleague'de önemli mücadeleler var. Sizlere güvendiğim üç tercihi paylaşacağım. Ee, ilk maçımız saat yirmide başlayacak. Zalgiris Kaunas Real Madrid'i konuk edecek. yedi yüz kırk iki karşılaşmanın kodu. İlk yarı dört buçuk, maç sonu sekiz buçuk sayı handikaplar ev sahibi takım Zalgiris Kaunas'ta yüz elli üç buçuk sayılık toplam sayı limiti var. Ee, bu karşılaşma ile ilgili hemen aklıma ilk turda oynanan, Madrid'de oynanan mücadele aklıma gelmişti. Litvanya ekibi Zalgiris Kaunas e, bir sürprize imza atmıştı. Maçı kaybetmişti ama maçı son topa kadar götürmüştü ve çok yüksek skorlu bir maç izlemiştik. E, tabii o dönemki Real Madrid'de şu anki Real Madrid arasında bence fark var. E, şu an Real Madrid ritmini bulmuş durumda. E, ben Real Madrid'den farklı bir galibiyet bekliyorum. E, ama sekiz buçuk sayılık handikapı ben ne olursa olsun deplasmanda karşıma almak istemedim. Maç sonu iki tercihim var ama e, ben burada Zalgiris Kaunas'ın e, Real Madrid'i durdurmak adına çok sert savunma yapmasını bekliyorum. E, çok yüksek skor da yapamayacaktır Zalgiris Kaunas bence. E, yüz elli üç buçuk sayılık toplam sayı limiti var. Ben alt tercihinde bulunacağım. E, Real Madrid'den galibiyet beklesem de e, çok yüksek skorlu bir mücadele olacağını düşünmüyorum. yüz elli üç buçuk sayıdan alt tercihim öncelikli tercihim olacak. Ama maç sonu iki oynayanlara da bir itirazım olmaz. İkinci maçımıza geçelim. yedi yüz kırk dört koduyla saat yirmi bir sıfır beşte başlayacak Maccabi Tel Aviv Alba Berlin mücadelesi. E, Maccabi geçtiğimiz sezonun Euroleague şampiyonu. Bu sezonda evinde gerçekten çok başarılı maçlar çıkardı. Barcelona'yı yendi, Real Madrid'i yendi. Çok iyi bir taraftar desteğiyle oynuyor Maccabi. E, çok efektif bir takım. E, konuk Alba Berlin, Almanya basketbolunun en iyi takımı konumunda şu anda ama ben beğenmiyorum. E, ben Alba Berlin Euroleague seviyesinde bir takım olduğunu da düşünmüyorum. İstanbul'da Galatasaray Liv Hospital'ı yenmişti. O beni çok şaşırtmıştı ama e, ben Alba Berlin'in Maccabi gibi, Real Madrid gibi, Barcelona gibi takımlara karşı deplasmanda çok fazla varlık göstereceğini düşünmüyorum. E, on bir buçuk sayılık handikap var. Toplam sayı yüz elli beş buçuk. Alba Berlin'in skor gücüne güvenmediğim için bir şey diyemiyorum. Ama e, Maccabi evinde mutlaka iyi skor bulacaktır. on bir buçuk sayılık handikap var. E, ben çok farklı bir Maccabi galibiyeti bekliyorum açıkçası. E, Alba Berlin'in özellikle İsrail'de Maccabi'ye rakip olabileceğini düşünmüyorum. O yüzden maç sonu bir tercihim var. E, Maccabi Alba Berlin mücadelesi için. Ve akşamın son maçı saat yirmi ikide temsilcimiz Galatasaray Liv Hospital Barcelona deplasmanına çıkacak. yedi yüz kırk yedi karşılaşmanın kodu. İlk yarı sekiz buçuk, maç sonu on beş buçuk sayı handikaplar.
E, temsilcimiz konuk takım Galatasaray Liv Hospital'da yüz elli sekiz buçuk sayılık toplam sayı limiti var. E, Galatasaray Liv Hospital son dönemde farklı konularla gündeme geldi. E, burada tabii ki Barcelona maçın net favorisidir. Ama ne olursa olsun on beş buçuk sayı Galatasaray Liv Hospital için bence fazla. E, ben Galatasaray Liv Hospital'ın son dönemdeki hızlı tempolu oyunu için, ki bunu e, son Basketbol Ligi'nin, Türkiye Basketbol Ligi'ndeki Galatasaray maçıyla e, Eskişehir Spor, e, daha doğrusu Eskişehir Basket maçıyla kıyaslamıyorum. E, ama son dönemde Galatasaray Liv Hospital'ın tempolu basketbol oynadığını görüyorum. Barcelona kendi evinde mutlaka skor yapacaktır. E, savunmasını beğenmiyorum ben Galatasaray Liv Hospital'ın. on beş buçuk sayıdan maç sonu e, riskine girmek bence zor. E, yüz elli sekiz buçuk sayıdan üst tercihim var. Yüksek skorlu bir karşılaşma bekliyorum. Ee, Galatasaray Liv Hospital'ın işi gerçekten Barcelona deplasmanında zor olacak. Ee, taraf oynamak bu maç için bence çok zor. Üst tercihi bence yedi yüz kırk yedi Barcelona Galatasaray Liv Hospital maçı için yapılacak en doğru tercih bence. Herkese oyunu kuponlarda bol şans diliyorum. Hoşçakalın.